Değerli dostlar, herkese yeniden merhaba. Bu Ukrayna Savaşı denilen savaş esasında Hristiyan alemi için hayli vahim bir iç savaş kimliği taşıyor. <laughs> Gerçekten öyle. Esasında Ukraynalılar ve Ruslar hemen hemen aynı dili konuşan ve aynı kiliseye sahip olan, yani biz Azerbaycan'la neysek üç aşağı beş yukarı onların da aynı olduğu bir durum. Fakat bu savaş başlamadan önce, bu gerçek son savaş başlamadan önce iki bin on dört ile iki bin yirmi iki yılları arasında müthiş dini manevralar gördük. Müthiş. Ve bu manevraların temelinde ve orta yerinde bizim hala siyasilerimizin efendim önemli değil, ee, bizim sonuç itibariyle Fatih Kaymakamına bağlı bir adam falan dedikleri Fener Patriği birinci Bartolomaios vardı. birinci Mart Bartolomaios, e, biliyorsunuz Fener Patrikhanesi Ortodoks kiliseleri arasında eşitler arasında birinci olarak adlandırılır. Esas olarak da Ortodoks dünyası Rus Ortodoks Kilisesi ile Fener Patrikhanesi arasındaki ayrılığa dayanan bir gerginlik ortamında yaşar. Ukraynalılar bu iki bin dört iki bin on dört hattında bir karar aldılar. Dediler ki bu Ruslar bize karşı çok saygısız. Rus Ortodoks Kilisesi bizim meselelerimize ilgilenmiyor. Ayrıca Rus Ortodoks Kilisesi Patrik Kiril liderliğinde artan bir şekilde Rus milliyetçiliğinin sözcülüğünü üstlenmiş bir yapı oluşturdu. O nedenle biz bunu o nedenle biz sonuç itibariyle bu Rus Ortodoks Kilisesi'nden ayrılacağız dediler. Uzun uzun tarihi anlatmayayım. Burada işte Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin e, talepleri doğrultusunda ve desteğinde ve belki de talimatıyla, bilemiyorum, Bartolomeos devreye girdi ve Ukrayna Ortodoks Kilisesi'nin Rus e, Ortodoks Kilisesi'nden bağımsızlığını belirleyen belgeyi imzaladı. O günden sonra zaten Rusya Ortodoks Kilisesi ile e, Bartolomeos'un Fener Patrikhanesi'ndeki ara, arasındaki bütün köprülerde atılmış oldu.
Esasen Hristiyan alemi Doğu ve Batı Roma İmparatorluğu çerçevesinde Roma, Vatikan Katolik Kilisesi ile Ortodoks kiliselerinin tarihsel derinlik taşıyan gerginliklerine sahnedir. Ama enteresan bir şey, Papa birinci Francis bu tarihsel gerginlikleri bir bir aşma doğrultusunda ee, Rus Ortodoks Kilisesi ile de ilişkilerini düzeltme ve hatta e, Patrik Kiril'le buluşma, o buluşma çerçevesinde artık Doğu Roma ve Batı Roma'nın birleştiğini anlatma gibi bir takım fantaziler gerçekleştirdi. Ve bunu şunu gördük ki e, bu kiliseler her ne kadar yirmi birinci yüzyılın seküler dünyası her geçen seküler yani laik dünyası her geçen gün güçlense de iş savaşlara mavaşlara geldiğinde e tabi ilahi bir duygu seride doğacağı için, doğduğu için önemli bir kimlik taşıyorlar. Yani Rus Ortodoks Kilisesi'nin Rus gençlerini cepheye göndermekte önemli bir rolü var. Şimdi Vatikan güçlü bir organizasyon. Bu Bartolomeos'la Kiril'den farklı. Çünkü sonuç itibariyle Bartolomeos ve Kiril belirli güç dengelerinin din adamları. Fakat Vatikan kendi başına bir güç odağı. Bir devlet. Her yerde büyükelçileri var. Yani e, ve Papa bir yere gittiği zaman devlet başkanı protokolünde karşılanıyor. O yüzden Papa'nın özellikle Batı Avrupa'daki kapasitesi ve gücü çok yüksek. Yani kolay kolay Papa'ya e, laf söylemek e, mümkün değil. İsviçre Radyo Televizyon'a bir demeç verdi. Dedi ki, esas güçlü olanın vasiyet, vaziyeti görenlerin, halkını düşünenlerin beyaz bayrak çekme ve müzakere etme cesaretini gösterenler olduğuna inanıyorum. Ukrayna'ya. Müzakere kelimesi güçlü bir kelimedir. Yenildiğinizi, işlerin yolunda gitme, gitmediğini gördüğünüzde müzakere etme cesaretine sahip olmanız gerekir. Zamanı geldiğinde müzakere yapılmalı, arabuluculuk yapan bir ülke olunmalı ve Türkiye bunun için öneride bulundu ve başkaları da var. Ee, ister daha da işler daha da kötüye gitmeden müzakere etmekten utanılmamalıdır dedi. Yani dedi ki Zelenski'ye beyaz bayrağı çek, Rusya'ya git, müzakere et ve bu savaşı bitir. Şimdi tabii Tam da böyle e, Ukrayna'nın tam bir beka mücadelesi verdiği bir anda söylemesi dikkat çekici. Bu yönden baktığınızda ve o yönden baktığımızda da e, cevaplar Papa'ya uygun olmadı. Yani Papa'yı her zaman kollayan, onu bir dini lider olarak ayrı bir yerde gören Batı ve Doğu, yani Avrupa açısından e, Papa ilk defa bir darbe yedi. Dimitro Kuleba diyor ki, Ukrayna Dışişleri Bakanı, bizim bayrağımız sarı ve mavi. Uğruna yaşadığımız, öldüğümüz ve galip geldiğimiz bayrak bu. Asla biz başka bir bayrak çekmeyeceğiz diyor beyaz bayrağa karşı. Zelenski, Rus katiller ve işkenceciler Avrupa'ya doğru daha ileri gidemiyorlar. Çünkü ellerinde silahları mavi ve sarı bayrak altında Ukraynalı kahramanlar, kadın ve erkekler tarafından durduruluyorlar. Ukrayna'da bir zamanlar çok sayıda ev ve kilisenin beyaz duvarları vardı ve bunlar artık Rus top mermileriyle yanmış ve parçalanmış durumdalar. Ve bu savaşın durması için kimin durması gerektiğini çok anlamlı bir şekilde bize gösteriyor. Bir defa Ukrayna Papa'yla hemen hemen bitti. Rusya Dışişleri Sözcüsü Maria Zaharova da diyor ki, bana göre Papa Batı'dan hırslarını bir kenara bırakmasını ve yaşanılanların yanlış olduğunu kabul etmesini istiyor. Batı ülkelerinin Rusya'yı yenme hırsından ve Ukrayna'yı Rusya'ya karşı kullanma stratejisinden vazgeçmesini talep ediyor diyor. Böyle de bir durum. Esas açıklama Jens Stoltenberg, NATO Genel Sekreteri, eğer müzakere edilmiş barışçıl ve kalıcı bir çözüm istiyorsak, bunun yolu Ukrayna'ya askeri destek sağlamaktan geçer. Müzakere masasında yaşananlar, savaş alanındaki güçle ayrılmaz bir bağlantı şekilde bağlantılıdır. Ukrayna'nın teslim olmasından bahsetmenin zamanı değil. Bu Ukraynalılar için bir trajedi olur. Aynı zamanda hepimiz için tehlikeli bir sonuçtur. Yani şunu görüyoruz ki Papa dahi olsan insanlığın, gezegenin içinde bulunduğu günlük gaileye pek fazla girmeyeceksin.
Papa ilk defa, Papalık ve Vatikan ilk defa bir takım düzeltme açıklamaları yapmaya çalışıyor. Efendim biz onu demedik de şunu dedik de falan filan. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş durumda. Burada Ukrayna Savaşı'nın başlangıcından beri Rusya'ya karşı duran Bartolomeos tabii ki Fener'deki makamında kıs kıs gülüyordur. Büyük bir olasılıkla önümüzdeki günlerde yapması gereken bir yolculuğunda hesaplamaları içindedir. Hoşça kalın.